Bodrum Belediyesi, Bodrum Tanıtma Vakfı ve C-Majör İş'ten Sesler Korosu işbirliğiyle geçtiğimiz yaz Karaova Mazı bölgesinde yangın felaketinden zarar gören üreticilerimize destek olmak için zeytin fidanı dağıtımı gerçekleştirildi. Bodrum Belediyesi Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü'nün Bahçeyaka Mahallesi'nde bulunan Tarım Ar-Ge ve Yerel Tohum Merkezi'nde gerçekleşen fidan dağıtımı etkinliği Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras'ın ev sahipliğinde CHP Grup Başkan Vekili Özgür Özel, CHP Genel Başkan Yardımcısı Veli Ağbaba, CHP Muğla Milletvekilleri Burak Erbay, Süleyman Girgin, Mürsel Alban, CHP Muğla İl Başkanı Adem Zeybekoğlu, BOTAV Yönetim Kurulu Üyesi ve C-Majör İş'ten Sesler Korosu Kurucusu Recai Çakır, Belediye Başkan Yardımcıları, Karaova Muhtarları, üreticilerle vatandaşlar katıldı. Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras, dedelerimizden, ninelerimizden miras kalan zeytin ağaçlarını korumak için ne gerekiyorsa yapacaklarını ifade ederek şunları söyledi.
Biz yaşamı savunuyoruz. Biz bunları verirken, bunları tek tek elinizde siz sularken, dedelerimiz, ninelerimiz bunları sırtında taşıdıkları tenekelerle sularken bu zeytinleri, şimdi oraları 3 kuruşluk maden uğruna peşkeş çekiyorlar. Akbelen ormanlarını peşkeş çekiyorlar. Oralarda arıcılarımız var. Oralarda yaşam var, hayat var.
CHP Grup Başkan Vekili Özgür Özel şunları söyledi.
Bütün Bodrumları hem de başkanımızı çok seviyoruz ve yapmış oldukları tüm çalışmaların arkasındayız. Orman yangınlarına karşı Tarım Bakanlığı'nın önlemlerini şimdiden almaya davet ediyoruz. Biz Cumhuriyet Halk Partili belediyeler olarak o süreçlerde aslında kendi sorumluluk alanımız olmamasına rağmen eldeki kıt imkanlarla çok önemli mücadeleler verildi. Başkanlarımız, ilçe belediye başkanlarımız, büyükşehirimiz yüreklerini ortaya koydular. Bütün çalışanlarımız canlarını ortaya koydular. Bu konuda biz de belediyelerin görev, yetki, sorumluluk alanları içerisinde elimizden gelen hazırlıkları gerçekleştiriyoruz. Ama geçen yazdan iktidarın, hükümetin, bakanlığın, Orman Genel Müdürlüğü'nün ders almış olması lazım. Bu yaz aynı hazırsızlığı kabul etmemiz mümkün değildir. Ayrıca burada zeytin fidanı hediye edilecek bir konser yapılmış ve o günlerdeki o biraz önce Ayşe ablanın dediği ciğerimiz yanıyor. Her birisini evlatları olarak görüyor köylülerimiz zeytin ağaçlarının. O kayıpları yerine koymak için birazdan bu fideleri vereceğiz.
İnsanların zeytinleri yok etmesine, bir imzayla zeytinliklerin madenlere açılmasına ve bütün kutsal kitaplarda adı geçen zeytinin gerçekten insan hayatı açısından, insan yaşamı açısından doğanın bize bahşettiği en önemli bitkinin, ağacın korunması ile ilgili bütün toplumu duyarlılığa davet ediyoruz.
CHP Genel Başkan Yardımcısı Veli Ağbaba ise şöyle konuştu.
Ayşe abla sen gurur duyuyorsun, seviyorsun ya Ahmet Aras'ı. Biz de onunla gurur duyuyoruz, biz de çok seviyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Başkanım sağ olsun. Burada hem yeşili korumaya çalışıyor hem burada Bodrum'un doğru bir kentleşmesi için uğraş veriyor. Öncelikle onu kutlamak istiyorum. Değerli il başkanım, değerli milletvekillerimiz, değerli dostlar. Burada zeytin ağaçları, zeytinler buraya hayat veren, burayı yaşamasını sağlayan tarım ürünlerimiz. Ayşe abla da söyledi. Zeytin olmazsa Bodrum olmaz, Muğla olmaz. Zeytin Türkiye'nin en önemli tarım ürünlerinden birisi. Mutlaka zeytinlerin maden adı altında yok edilmemesi lazım. Tekrar buradan söylüyoruz. Zeytine sahip çıkacağız. Zeytin işi yapan çiftçimize sahip çıkacağız ve önünüzde siper olmaya devam edeceğiz.
Programda C-Majör İş adına konuşan Recai Çakırsa yaptığı konuşmada şunları söyledi.
Orman köylerimize destek vermek amacıyla Bodrum Tanıtma Vakfı için yapmış olduğumuz vakfın bir bölüm gelirlerinde orman köylüsüne fayda sağlamak için bu etkinliği düzenlemiş olduk. Bu güne kadar emek veren ve bize destek veren sevgili başkanımıza teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonra böyle yangınlar olmasın. Daha yeşil bir Türkiye'de turizm daha kolay, daha doğası güçlü bir Türkiye'de daha turizm daha kolay. Aynı zamanda biz bir bütünüz, yani tarımla beraber biz turizm yapıyoruz ama çiftçimizin ürettiklerini kullanıyoruz. Yerinde ihracat yapıyoruz. Çok değerli işler yapıyoruz ve Türkiye'nin bacası sanayi, turizm ve Bodrum'da bunların en gözde ülkelerimizin, şehirlerimizden bir tanesi.
Daha sonra konuşan ve 3 yıldır üreticinin yanında olduklarını dile getiren Belediye Başkan Yardımcısı Tayfun Yılmaz ise şunları söyledi.
Bugün burada gerçekleştirecek olduğumuz yangından zarar gören üreticilerimize dağıtacak olduğumuz zeytin fidesi dağıtım etkinliğine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Tarımsal Hizmetler Müdürlüğümüz 3 yıl önce yeni kurulan bir müdürlüğümüz. Yaklaşık 3 yıl süre içerisinde 32 ay boyunca üreticimizin başından sonuna hep yanında olmuştur. Sayın Başkanımız Ahmet Aras'ın öncülüğünde bugüne kadar yangından zarar gören üreticilerimizin tarımsal nitelikli arazilerinde 23 bin keçi boynuzu fidesi, daha da öncesinde 12 bin zeytin fidesi ve bugün de burada 3500 zeytin fidesinin dağıtımını gerçekleştireceğiz. Bunun yanında Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü olarak Nisan ayının ikinci haftasında dağıtacağımız, üreticiye hibe edeceğimiz fidelerimizle beraber yaklaşık 650 bin yazlık ve kışlık fideyi ağır ekonomik koşullar altında ezilen üreticimize bir nebze olsun katkı sağlamak adına hibesini gerçekleştirmiş olacağız.
Zeytin fidanı dağıtımı programında konuşan Mazı Mahallesi'nde yangından en fazla zarar gören üretici Ayşe Bahar konuşmasında şu sözlere yer verdi.
Nefesimiz yandı, ağaçlarımız, zeytinlerimiz, her şeyimiz yandı. Ama ilk günden bu yana başkanımız hep yanında olduğu için başkanımızla gurur duyuyoruz. Bizi hiçbir zaman yalnız bırakmadı. Bütün zeytin ağaç fidanı, harıp fidanları, her şeyimizi karşılıyor. Başkanımızı çok seviyoruz.
Programda Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü çalışanlarından Şeref Serin, zeytin ağacı için kendi yazdığı şiiri okudu. Konuşmaların ardından konuşmacılar tarafından yangında zarar gören üreticilere zeytin fidanı dağıtımı yapıldı.